Merhaba arkadaşlar. Aras'ın Oyun Dünyası'na hoş geldiniz. Evet, biz bugün yılbaşı kutlaması yapacağız Aras'la. Ben şimdi Aras'la Şevval'i çağırıyorum. Buyurun gelin.
Aras gel.
Şevval ablası ve Aras. Evet, bakın bakalım. Size bir sürpriz hazırladım. Nasıl buldun Aras? Çok mu güzel?
Hmm.
Evet, şimdi ağaca doğru geçelim. Şimdi şöyle ağaca doğru. Sen de geç anneciğim. Sen de gel, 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 gel.
Baba.
Neredesin? Gel. Hadi bakayım Şevval ablana hediyeni ver. Yılbaşı hediyesini ver.
Ama.
Al bakalım. Hı?
Hı?
<laughs> Evet.
Aa, çok güzel. Aa, bak bu da senin.
Aa, Şevval ablası ara sıra ağacın yanında dursana, aracın yanında dur.
Aa, sen, sen de mi hediye aldın?
Evet, evet. Benim prensesim.
Bak bak bak.
Bakayım. Aa! Teyzesi ne almış Şevval ablası? Ne almış benim oğluma ya?
Aa, bak.
Hii, aman Allah'ım, otobüs mü almışlar?
Evet, ben şimdi sonra teyzemin hediyesini açıyorum arkadaşlar.
Çok güzel. Ağacın oraya gidin. Sen de git ağacın oraya anneciğim. Aa, yanıp sönüyor ışıkları. Bakar mısın Aras?
Aa!
<laughs>
Bitti. Yılbaşı çorabı. Yılbaşı çorabı.
Evet. Nasıl, beğendin mi teyzeciğim?
Çok beğendim.
Tamam, güle güle kullan. E, şapkaları da takın bakalım.
Aa, anne bu takmadı
Anneciğim sen.
Aa, benim şapkam.
kız.
Ha, evet. <laughs> Tamam.
Takamadım. Aa.
Aras hadi çıkar şapkanı anneciğim. Hadi.
Anne.
Tamam annesi.
Ama ya takamadım.
Heh.
Bu kırıldı.
Tamam, bir şey olmadı, bir şey olmadı. Biz takarız onları tekrardan. Şapkanı çıkar sen. Şapkanı çıkar.
Ben şu sade çıkartayım, ondan sonra takayım.
Tak.
Al Aras.
Şapkanı çıkar. Evet.
Ben çıkıyorum. Bak.
Şimdi geçin ağacın yanına ve Aras dön bana bakayım.
Aa. Tam bir yılbaşı.
Evet.
Yılbaşı. Bakın arkadaşlar, yıldız bile var.
Evet. Aras söyleyin bakalım hadi. Mutlu yıllar herkese.
Yıllar.
<laughs>
Normalde bu yılbaşında çekilmesi gerekiyor.
Evet. Hadi bakayım. Hadi zıplayarak mutlu yıllar deyin, kapatıyorum. Hadi bir.
Mutlu yıllar.
Aras sen de söyle.
Mutlu yıllar.